Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Granny online nasıl oynanır onu göstereceğim size. Lanet, lanetli ev çok oyunculu diye Play Store'a yazarsak bu uygulama çıkar. Bunu indirin. Ondan sonra oynaya tıklayalım. Buradan hemen buradan hemen play deriz. Buradan e, devam. Buradan hemen oyun yüklenir. E, şimdi ilk olarak create room, yani oda kur. Burada bir e, oda adı yazın diyor ve enter line diyor. E, ben Wotzo yazacağım. Benim nickname'im. Şimdi odayı kura tıkladığımızda tekrar bu yükleniyor. Gördüğünüz gibi biz geldik. Wotzo. Şimdi e, bir geri dönelim. Şimdi tekrardan da buraya geldiğimizde e, join room by name name. Üçüncü hemen tuş olan tıklıyoruz room. E, buraya hemen Wotzo yazıyorum. E, devamı tıklıyorum ve gördüğünüz gibi e, biz online olduk. E, eğer olay kurucusu kimse e, start game'e tıklayıp oyunu bu şekilde başlatabilir. E, oyunda bu şekilde başlatılıyor. E, online Granny Online oyna, oynamak isteyenler için bayağı iyi bir e, oyun. Bu şekilde hemen e, gün bir başlıyor. Güne bir birinci gün olarak başlıyor. Başlanıyor oyun. Bakalım. E, aynen bizim oyuncularımız geldi. Diğer telefonda da görüyorum oyuncu ve bu şekilde gördüğünüz gibi online başladı. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer başka bir Granny online falan istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler.